Herkese selamlar. Yemekleri denediğim kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, takipçilerimizin istedikleri tarifleri yapmaya devam ediyorum. Bugün Sudenaz'ın istediği sufle tarifini, bardakta sufle tarifini yapmaya çalışacağım. İlk defa deneyeceğim. İnşallah başarılı olurum. Şimdi bütün malzemelerimi gördüğünüz gibi hazırladım. Tarifin yapılışına geçelim. Bunları kenara alalım ve şöyle bir karıştırma kabı koyalım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane yumurtam var. Bu yumurtaları sarısını beyazını ayırmadan ne yapıyorum? İçine kırıyorum. Bu da iki. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 dakika boyunca karıştırdım bunu. İyice köpüklendi. Böyle olması gerekiyormuş zaten de. Şimdi bu karışımın içine, yumurtalarımızın içine şöyle bir dakika, şöyle bir çay bardağı kadar şekerim var. Bunu ekliyorum. Ve şekerle beraber tekrardan şöyle hafifçe karıştırmaya devam edeceğim. Yaklaşık bir dakika kadar da böyle karıştıracağım bunu. İyice bir şeker yumurtanın içine geçsin. Evet arkadaşlar, bir dakika boyunca bunu da karıştırdım. Hatta görüyorsunuz biraz daha koyu bir kıvam aldı şu anda. Şimdi bu karışımın içine şöyle bir çay bardağı kadar sütüm var. Bir çay bardağı sütümü ekliyorum. Hiç karıştırmadan şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağım var. Sıvı yağımı ekliyorum. Şimdi bu eklemeleri de yaptıktan sonra bir 30 saniye kadar da karıştırmaya devam edeceğim. Evet, 30 saniye kadar da karıştırdık bunu. Şimdi bunun içine, karışımımızın içine şöyle bir su bardağı kadar tepeleme un ekleyeceğiz. Şöyle dikkatli bir şekilde ekleyelim. Unumuzu ekledik. Şöyle bir paket kabartma tozumuz var. Hamur kabartma tozumuzdan ekleyeceğiz. Şöyle bir paket bunu da ekliyorum. Ve son olarak da şöyle elimde benim kakao var. Bu kakaodan da 2 yemek kaşığı ekleyeceğim. Açıyorum. Şöyle bir, şöyle de iki. Bu eklemeleri de yaptıktan sonra şöyle dikkatli bir şekilde bunu karıştıracağım. Etrafa dağıtmadan bu şekilde karıştırıyorum. Yaklaşık 2 dakika, 3 dakika kadar da karıştıracağım bunu bu şekilde ki bütün malzemeler iç içe geçsin. Zaten birazdan kıvamında siz göreceksiniz nasıl bir şey olduğunu. Yani inşallah öyle olur. Arkadaşlar 2 dakika kadar ben bunu karıştırdım. İyice bütün malzemeler zaten iç içe geçtiler. O videolarda izlediğim gibi de oldu zaten. Kıvamı da şöyle göstereyim. Böyle bir kıvam aldı. Tamam, yani harcımız hazır şu anda. Kek hamurumuz hazır. Şimdi işin en önemli kısmına geldi sıra. Şimdi bunu bir kenara alalım. Evet arkadaşlar, şimdi benim korkum şu. Ben de bu bardaklardan var. Bu cam. Şimdi birazdan bu camları tencerenin içinde kaynatacağız. Yani acaba kırılır mı kırılmaz mı onu düşünüyorum açıkçası. O yüzden denemelik. Sadece şu anda bir tane bardaktan sufle yapmaya çalışacağım. Şöyle harcımı aldım. Tabii şu karıştırıcıyı da çıkartayım buradan da. Harcımı aldım. Şöyle bardağımın yarısından biraz fazla olacak şekilde harcımı gördüğünüz gibi ekledim. Şimdi yarısından biraz fazla sadece. Çünkü bu kabaracağı için bir paket hamur kabartma tozu ekledik. Kabaracağı için biraz o şekil koymamız gerekiyormuş. Kenarlardan da damlıyor. Ey Allah'ım yarabbim.
Evet, olsun. Şimdiye kadar güzel gidiyorduk. Bu nazar boncuğu olsun. Tamam, bunu düzeltip geliyorum hemen ben. Evet, şimdi arkadaşlar her şeyimiz tamam. Şimdi sırada bunun içine güzel bir çikolata koymamız gerekiyor. Ben de şöyle Ülker'in çikolatası var. Sütlü çikolatası. Ben bundan kullanacağım. Ben bunu seviyorum çünkü. Şimdi şunu bir paketinden çıkaralım. Paketinden çıkardık. Şimdi bunları bir güzel kesmemiz gerekiyor. Keselim şimdi onları. Şöyle kestiğimiz parçalardan bir tanesini alıyoruz ve karışımımızın içine şöyle bırakıyoruz. O zaten kendiliğinden kaybolacaktır. İsterseniz bir tane, isterseniz iki tane koyun. Ben bardak çatlaması ihtimaline karşılık bir tane koymuş olacağım. Daha sonra eğer olursa iki tane ekleme yapacağım inşallah. Tamam, şimdi ocağımızın başına gidebiliriz. Evet arkadaşlar, ocağımızın başına geldik. Tenceremizi koyduk ocağımıza. Şöyle derin bir tenceremiz var. Altında yaktık. Şimdi şöyle bardağımızı ekliyoruz. Bu arada ocağın altı en yüksek derecede yanıyor. Şöyle kaynamış suyumuz var. Kaynamış suyumuzu ekliyoruz yavaşça. 3'te 1'i... Allah, korktum bir anda ya. Bardağın 3'te 1 seviyesine gelene kadar bunu eklemeye devam ediyoruz. Yarısından biraz az olacak kadar ekledik. İnşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım. Şimdi yani bir 3 dakika kadar bu şekilde ağzı açık şekilde kaynamasını olmasını bekleyeceğiz. 3 dakika tutup bekliyoruz. Evet arkadaşlar, 3 dakika kadar bekledik. Zaten gördüğünüz üzere kabardı biraz da. Şimdi bunun altını şöyle orta olacak şekilde kapatıyoruz. Orta ateşe alıyoruz ve ne yapıyoruz? Bu sefer kapağını da kapatıyoruz. Ve 7 dakika kadar bunu bekleyeceğiz. 7 dakika sonra tekrar açacağız. Evet arkadaşlar, 7 dakika doldu. Yani toplamda 10 dakika kadar falan oldu. Bakalım sonuç ne? Şöyle açalım. Oo! <laughs> Hey yavrum hey. Oo, ne güzel bir şey oldu ya. Ne kadar kabarmış öyle. Tabii siz kameradan benim gördüğüm gibi göremiyorsunuz. Birazdan anlarsınız muhtemelen. Şimdi şunun altını kapatayım. Diğerlerini de yapayım. Bir 3 tabak yapacağım. 3 bardak yapacağım. Sonra bir güzel tadına bakmam lazım bunun. Çünkü çok merak ediyorum. Çok güzel kabarmış. Harcımızı koyuyoruz. Diğeri küsmesin. Diğerini de döküyoruz. Yarısı da tabii dışarı döküldü. Çok beceriksizim bu konuda galiba. Şöyle çikolatalarını ekliyoruz. Ve aynı şekilde kaynayan suyumun içine bardaklarımı bırakıyorum. 3 dakika ağzı açık ve 7 dakika ağzı kapalı bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Bir an önce tadına bakmam lazım. Evet, şimdi bunlara da bakalım. Oo, tamam. Bunlar da tamam. Şimdi tadına bakabiliriz artık şu güzelliklerin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Hatta şöyle yandan da göstereyim. Çok güzel kabarmış bir şekilde bekliyorlar beni. Biraz soğumasını bekleyeceğim ve tadına bakacağım. Evet, artık iyice soğumuştur. Şunun bir tadına bakacağım. Şöyle yol yapıyorum ortadan kendime, çikolatalı kısmından.
Evet, içi akışkan. <laughs> Evet, tadına bakalım. Acaba tadı nasıl? Vallahi süper olmuş ya. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Bakayım içine odaklayacak mı? Şöyle devam edelim bakalım. Biraz fazla pişti galiba bunlar. Normalde herhalde biraz daha akışkan olması gerekiyor. Tam bilmiyorum ama tadı gayet hoş bence. Evet arkadaşlar, bence ben bu işi başardım. İlk defa yapmama rağmen gayet hoş bir tat aldım. Buradan Sudenaz'a teşekkür ediyorum. Sizin de eğer denememi istediğiniz yemekler, tarifler varsa bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.